Siz de gelin abi, şöyle gelin. Abi siz İsmail abi niye geldin?
Biraz geniş Biraz açalım.
Biraz açalım.
Şöyle daha kalabalık alsınlar.
Biraz açalım.
Suat Bey.
Ben şöyle geri durayım ben.
Gel gel gel. Olmaz.
Şöyle geri durayım.
Olmaz.
Ya ya ben geri.
İçeriye alacağız. Tasdik bitene kadar sizler orada duracaksınız. Başkan adayları. Başkan adayları. Bir müsaade edin, konuşalım, öyle çıkalım. Daha vaktimiz var. Vaktimiz var daha.
Amca ben seni arayacağım.
Dörder tane de her ikiniz de kendi grubunuzdan dörder tane de gözlemci hazırlayın.
Ha, şurada dursun abi.
İkisi bir sandığa. Tabii tabii. Oraya gelecek. Onlar da tasnife başladığımız zaman içeriye alacak.
Tamam.
Tasnif bitene kadar ikisi bir sandığı, ikisi diğer sandığı izleyecek.
Onlar da baksınlar, izlesinler.
Siz zaten biz bitene kadar misafir edeceğiz. Dörder tane de yanınızda gözlemci olacak. Olmadığını tespit ettik. on yediye geldiğinde oy kullanma işlemini sonlandırıp tasnif işlemine başlıyoruz. Saatlerimiz on yediyi gösterdi arkadaşlar. Afyonkarahisar Ticaret Borsası seçimlerimiz e, tüm adaylarımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sandıklarımızı açıp tasnif işlemine başlıyoruz. Diğer, diğer sandığımız da var. sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yapılan Afyonkarahisar Ticaret Borsası e, seçimleri, meslek komitesi ve me-, me-, meslek, e, komitesi seçimleri, meslek grupları itibariyle sonuçlarını açıklıyoruz. Bir nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayısı kırk altı, sandıktan çıkan zarf kırk altı, sarı kırk altı oy aldı. İkinci meslek grubu, oy kullanan üye sayımız elli üç, yeşil liste otuz dört, sarı liste on dokuz oy aldı. Üçüncü oy kullanan seçmen sayımız elli beş, otuz beş, özür dilerim, otuz beş, kırmızı liste on sekiz, sarı liste on yedi oy aldı. Dördüncü meslek grubu, oy kullanan üye sayımız kırk dokuz, kırmızı liste yirmi dokuz, sarı liste on dokuz oy aldı. beş nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayımız otuz bir, kırmızı liste yirmi altı, sarı liste beş oy aldı. altı nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayısı elli iki, kırmızı liste otuz beş, sarı liste on yedi oy aldı. yedi nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayımız elli, kırmızı liste yirmi dokuz, sarı liste yirmi oy aldı. sekiz nolu meslek grubu, Oy kullanan üye sayımız kırk üç, kırmızı liste otuz altı, sarı liste yedi oy almıştır. Geçici sandık sonuç tutanağı az sonra düzenlenecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Yedi komitede kırmızı, bir sarı mı abi?
Bir yeşil.
Bir yeşil. Tamam. Teşekkür ederiz.
İkinci meslek grubunda yeşil liste kazandı. Kooperatifçilerin listesi.
Ahmet, Ahmet Aşkın. Ahmet abi. Gel. Aşeşerli, Ahmet Aşkın bunlar asıl. Bu seferi kazananlar. Bak bir aşağıya. Ben umut etmedim. Dedim ya hayal. Dedim ya ne yaparsın? Ya başkanım ben bu o çocuktaki heyecana hasta oldum. Tabii Ahmet abinin de büyük destekleri de var. Ama zoru başaran bu genç.
Kaça kaç oy oldu?
on sekiz on yedi. on sekiz on yedi bir oyla ben imkan yok diyordum ya. Hayal, vallahi bak.
on sekiz on yedi. Kazandık başkanım vallahi.
Yani
Siyasetin politikasını uyguladık, öyle aldık. Öbür türlü alamazdık ki.
gerçekten de yani Ahmet kardeşim de
Son güne kadar adaylık açıklamadık ya nereye?
bütün gruplara da teşekkür ediyorum.
En çok oy hangi grup aldı onu da söyle.
Yaşar Küçük'ün grubu.